Hepinize yepyeni bir Instagram şifresiz takipçi hilesi videosundan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte bedava ve şifresiz bir şekilde nasıl Instagram'da takipçi kazanabilirsiniz, nasıl takipçi kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Videonun başındayken hatırlatmak istiyorum. Değilseniz alt taraftan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlarınızla da videomuzu paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu lütfen sonuna kadar izleyin ki e, daha sonra bana D M'ler yollamayın. İşte yapamadım, nasıl yapacağım, alamadım vesaire diye D M'ler görmek istemiyorum. Videoyu şu andan itibaren sonuna kadar izlerseniz zaten e, her şeyi net bir şekilde kolayca anlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Mustafa Noah alt tire olarak beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edin arkadaşlarımıza. Böyle arada bir geliyorum, mesela örnek veriyorum buradan. Bu arkadaşım beni takip etmiş değil mi? Açıyorum profilini buradan. E, bugün örnek veriyorum bu videomda bu arkadaşımıza takipçi gönderiyorum. Ya da arada bir takipçi çekilişleri yaparaktan arkadaşlar e, sizlere de takipçi gönderimi yapmaktayım. Haberiniz olsun ve ücretsiz bir şekilde elbette bunlar. Ama bu demek değildir ki sürekli bana takipçi atar mısın, takipçi istiyorum şeklinde D M'lerinizi e, görmek de istemiyorum açıkçası. Sadece takip edin, aktif kalın ve hani bu sayede sizler de hani örnek veriyorum profilime girip videolarımı beğenin, fotoğraflarımı beğenin. Hatta bu videoda sizlerle birlikte şöyle bir şey e, gerçekleştirelim, yapalım. Buradan arkadaşlar e, ben bu videoyu yükledikten sonra son bir post atacağım. Bu postun altına gelerek yorum bırakmanızı istiyorum. G T şeklinde. Bu şekilde herkes yoruma G T yazsın ve G T yazan herkesin, sadece G T yazanlar arkadaşlar, girin profiline ve e, takip edin. Birbiriniz aranızda takipleşerek bol bol takipçi kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim asıl video konumuza. Arkadaşlar açıklama kısmından sitenin linkini bulabilirsiniz. Siteye girdiğinizde bu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız. Instagram takipçi yazıyor. Buradan geliyorsunuz ve aşağıda gördüğünüz gibi bir YouTube videosu var. Bu YouTube videosunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi videoyu durduruyorsunuz. Ardından videoyu beğenip aşağıya gelip hemen buraya helal, güzel video mesela örnek veriyorum bu tarz bir yorum. Ee, bir yorum bırakıyoruz arkadaşlar. Ardından videomuzu kapatıyoruz. Tekrardan siteye dönüyoruz ve burada gördüğünüz gibi YouTube kanalları mevcut. Buradan abone ol butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve abone oluyorsunuz. Bu şekilde. Sizler de benimle birlikte yapın. Ben de sizlerle birlikte yapıyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde geliyorsunuz. Yavaş yavaş bunları tek tek gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Böyle tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz.
Hepinize yepyeni bir Minecraft.
Tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi abone ol butonuna tıkladım. Sayfa açıldı. Buradan abone oldum ve geri geldim.
Hepinize yepyeni bir Minecraft.
Tekrardan bunu bu şekilde bütün kanallara uyguluyoruz. Burada kaç tane kanal görüyorsanız hepsine tek tek abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Gelip buradan abone oluyorsunuz. Ve ardından geri gelip siteye tekrar geliyoruz.
Bu birazcık vaktinizi alabilir. Ortalama bir dakikanızı alacaktır. Yani bir dakikanızı bence harcamanız, e, takipçi için hiçbir şey. Buradan geldik, yine abone olduk. Ve kapattık. Geri geldik sitemize. Buradaki bütün kanallara abone olduktan sonraki olayı anlatacağım, göstereceğim zaten size. Abone ol butonuna tekrar tıklıyorum son kez. Son kanala da gördüğünüz gibi geldim ve abone ol dedim. Sonra tekrardan geri döndüm web sitemize. Ne yapmış olduk? Videomuzu beğenmiş, yorum yapmış olduk. Kanallara abone olmuş olduk. Zaten beni burada, e, videomu izlemeyip dinlemeyenler için yazılı bir şekilde de yazdım.
Hepinize yepyeni bir Minecraft
Bunu da bu şekilde yazdım dediğim gibi. Ardından buraya geliyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi takipçi ve beğeni kazan tıkla yazıyor. Buna bir defa tıklıyorsunuz. Ardından burada bize, e,
Warning, do not enter this game if you're under eighteen years old.
anlıyorum ablacığım, anlıyorum bacım benim. Şimdi <laughs> e, buradan sağ üst köşede arkadaşlar bekliyoruz. Burada çıkan hiçbir şeye tıklamıyorum gördüğünüz gibi. Buradan sağ üst köşeden reklamı geçe tıkladım. Açılan garip pencereyi yine kapatın, hiçbir şeye tıklamayın. Sağ üst köşeden tekrar reklamı geçe bastım. Ve burada siteden çıkılsın mı diye soruyor. Çık diyorsunuz, çık diyorsunuz. Ve bu açılan saçma pencereyi yine kapatıp buradaki asıl ana penceremize geliyoruz arkadaşlar. Ve burada zaten ne diyor bakın. Size ulaşabileceğimiz bir e-posta adresi giriniz. Instagram hesabınıza bağlı olmayan bir e-posta adresi olursa sizler için daha iyi olur. Ee, bazı arkadaşlarımızın şüphelenmesinden dolayı böyle bir sisteme kalkıştık açıkçası. Hani zannediyorsunuz ki sizin mail adresinizi öğrendiğimizde, sizin kullanıcı adınızı öğrendiğimizde hesaplarınızı falan çalıyoruz. Hayır, böyle bir şey yok. Ee, bu tamamıyla ne bileyim bizim önümüze taş koymaya çalışan gerizekalı insanların, e, uydurduğu şeyler aslında. Siz buraya, e, herhangi bir Instagram adresine bağlı olmayan yeni açtığınız bir e-posta adresi de olur. Hemen bu videodan, e, izledikten sonra hemen yeni bir mail adresi de açabilirsiniz. Buraya arkadaşlar mesela örnek veriyorum. Böyle takipçi pazarı bir iki üç at gmail nokta com mesela benim bir böyle bir mail adresim var, tamam mı? Bu şekilde bir mail adresim gerçekten <laughs> var bu arada. Bu mail adresimi girdim ve buradan sağ tarafa sizler de mail adresinizi girdikten sonra takipçi kazana bastınız arkadaşlar. Ve burada ne diyor gördüğünüz gibi tebrikler, başvurunuzu aldık, kırk sekiz saat içerisinde sizi bilgilendireceğiz. Bu ne demek oluyor ve nasıl oluyor? Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bu videoyu, ee, şey bu olayı gerçekleştirdikten sonra tam kırk sekiz saat içerisinde, yirmi dört saatte de olabilir, bu kırk sekiz saat içinde de olabilir. Size bir mail geliyor. Buraya yazdığınız mail adresine. Ve mailde de, e, yapmanız gereken tek şey şu. Yanıtla kısmı olacak sol alt köşede arkadaşlar. Ya da, e, telefondan giriyorsanız da zaten yine, e, ortalarda, sol taraflarda, sağ taraflarda, en aşağılarda ama o net, e, bir yanıtla butonu göreceksiniz. Yanıtla butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken şu. Instagram isminizi sadece oraya yazıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit.
Bunu yaptıktan sonra hemen bir iki saat içerisinde size takipçileriniz gelecek. Peki ne kadar takipçi gelecek? Tam beş bin tane takipçi gelecek arkadaşlar ve bedava bir şekilde gelecek. Haberiniz olsun. Ee, tavsiye ediyorum web siteyi. Açıklama kısmından tekrar söylediğim gibi linklere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlar dilerim. Instagram'dan da beni hala takip etmiyorsan ayıp ediyorsun. Instagram'dan da takip et, aktif kal, takipçini sen de kazan. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada biliyorum çok fazla boşladım. Yani uzun zamandır şey yapmıyordum, video atmıyordum ama artık tekrardan geri döndüm ve uzun zaman boyunca böyle sürekli her gün her gün videolarımız gelmeye devam edecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarımıza görüşürüz ve bay bay.